Sevgili Çeyiz Diyarı takipçileri, bugün yatak odalarınızda severek kullanacağınız harika bir takımı tanıtacağım sizlere. Burçak Nevresimli Yatak Örtüsü takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakın. Evet, hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Kumaşımız kendinden bakın dolgulu, yumuşacık, kadifemsi yapısı ve üzerine kendinden nakışlı, motifli, harika, şık bir tasarım, özel bir ürün. Bu takımımız 10 parçadan oluşuyor. Hemen görmüş olduğunuz minik kırlenti, süs kırlenti, 6 adet yastık kılıfı, 1 adet çarşafı, 1 adet nevresimi ve 1 adet de yatak örtümüz var. Yatak örtümüzün ebatları 260'a 270 ebatlarında, yastık kılıflarımız klasik 50'ye 70 ebatlarında, nevresimimizin ebatı 200'e 220, çarşafımız ise 240'a 260 ebatlarında. Hemen bu güzel takımın şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın iki tanesi, bunu kırlent diyebiliriz. Kendi üzerinden nakışlı, motifli, yanlarında böyle kordonu geçen harika şık bir tasarım. Hemen yastık kılıfını da göstereyim. Mavi iple nakışlanmış özel bir dizayn, harika bir yastık kılıfı. Şöyle de hemen yine aynı renkte olup füme renginde olup düz yastık kılıfı. Yine aynı şekilde hemen şöyle göstereyim. Bakın çarşafımız yine füme renginde, nevresimimizin kenarlarında mavi ipten nakışlarla şekiller, motifler yaratılmış. Harika, gösterişli, şık bir tasarım. Yatak örtümüzün yatağımızın üzerinde yer alan rengi füme rengi. Bir de hemen burada yer alan bej rengini de göstermek istiyorum sizlere. Yakından şöyle alırsak, evet. Bakın bu da bej rengi. Bir de burada yer almayan petrol yeşil rengi de satışlarımızda, stoklarımızda bulunuyor. Evet sevgili Çeyiz Diyarı takipçilerimiz, Burçak Nevresimli Yatak Örtüsü takımımızı beğendiysek ne yapıyoruz? DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişleri verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.